Vites kutusundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Most Wanted'ın sekizinci bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız sekizinci bölüme geldik ve Jewels'ta kaldık. O da sekizinci sırada. Tesadüfe bakın. Ben takip, e, işlerini bitirdim. Gecenin bir yarısı, e, gittim. X üçteki adamların hepsi, bu işlerin hepsini tamamladım. Zaman kaybetmeyeyim diye. Yani direkt olarak, e, Jewels'la, e, yarışlara başlayacağız. Şimdi artık isterseniz çok uzatmadan başlayalım. Bir sprint, bir drag. Nice hocam. Avını takip eden Mustang. Şimşekler çaka çaka. Evet bakalım. Bu arada X üçün buçuğuna geldim. Yakında X dört olacak. X dörtte her zaman söylüyorum, helikopterler gelecek ve asıl takip o zaman başlayacak. yüzde seksen ve önümde. Hmm, geçmem lazım onu. Evet, önüme de güzel araba geçti. Son anda bu yapay zekanın coşmasından nefret ediyorum abi. Son anda coşuyorlar, sonra yarışı kaybediyorum ya. Çok iyi gidiyorum. Hayır, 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 hayır. Ye bunu lan. Ye bunu lan. Demiştim. Demiştim asla. Diğer bir restarda asla. Şimdi gel bakalım Drak. Drak'ta bunun işi bitti ya. Bitirdiğimiz yerden başladı.
Aa, çok patinaj yapıyor bendeki araba ya. İşte böyle. yirmi bin verdi lan. Bay bay. Hadi be. Şansımı denedim ama. Bu kara listenin son kadın yarışçısı Kira Nakazato. Case. Case bir çılgın. Yetenekleriyle yenmeyi başaramazsa hızıyla devirir. Tatlı bakışlarına soytarıca izin vermeyin. Gördüğü her şeyi çöplük yapacak. Size dahil edecektir. Sizi komisyon dışına çıkarıp arabasından tekrar tekrar söz etmekten korkmaz. Japonlar zaten hep Mercedesleri seviyordu. Bunun arabası çok güçlü değildir ya. Kamikaze. Aa, Ronnie!
Yeah, it's Ronnie here. Huh. You think beating him was easy? Yeah, we'll see how easy it is when you run against me. Let's drive safe, sucker.
Çok seviyorum bu adamı ya. İsterse bana elli tane küfür etsin amına. Şimdi ilk önce şu arabamızı bir ee, ne derler? Performans performansçısına gidelim.
Aslında Lamborghini altıncı adama kadar idare etsem bu arabayla güzel olacak. Görselde ne var? Mesela ne yapabiliriz bu arabaya? ikiye düşürüyor. Bu difrizler ısı, ısıyı, ısıyı düşürüyor. Ne yapalım? Şu jant rengini değiştirelim bari. O fazla azaltmaz. Aynen. Ama jant rengi güzelmiş. Zaten bir şey <laughs> değiştirmiyor. Sayılar. Ne yapalım? doksan dokuz yapalım. ikiye düştü lan. Ee, şimdi şunlarla başlayalım. Ne kadar istiyor? iki yüz elli beş. Oo. iki yüz yetmiş üç yapmışız. Bayağı güzel oldu bu. Peki. Bakalım şunda ne yapacağız? iki yüz otuz. Ama arabanın patinajını çözmem lazım ya. iki yüz kırk sekiz. Arabada polislerin barikattaki çivilerinden bahsediyor. Çiviler cidden çok zorlayıcı. Ne? yüz seksen mi? <laughs> Ha, virajlı yolda yüz seksen. Tamam. Bunları yaptık. Ee, bin dört, bir milyon dört yüz altmış ikramiye var. Bize bir milyon altı yüz seksen bin lazım. Basit. İşlerde bir tane iş yapma şeyi lazım. üç dakika içinde kaçarak mücadeleyi tamamlayın diyor. Hmm. Yarışlarda ne var? Hmm, on tane yarış.
Evet, e, şimdi Sprint'ten başlayalım. Aa, bu en fazlaymış lan. Neyse, girdik bir alamete. R X sekize bak ya. Abi ya bana bir yeni bir araba lazım ya da yeni upgrade'ler yapmalıyım ya, zorunlu olarak. Bu arabalar hızlanmış yani. Cayman S şu an yetişemiyor. yüzde seksen iki.
District one be advised. We're receiving numerous calls from the public reporting street racers.
Evet, polis de ihbarı geldi.
Suspects driving a black Porsche.
Hemen beni görmeden yarışı bitirmeliyim.
I'm nearby that location.
Aa, Razor gene geldi ya.
Hey, sweetheart, it's Razor. In your push to get to me, you smoked a lot of drivers that had nothing to do with what happened to you. Now, I know you want me.
Şimdi ben sizin istediğini biliyorum.
But hey, I'm gonna tell you something.
Ama hey, size bir şey söyleyeceğim.
Most of them guys are willing to do anything it takes to make you pay.
Bunların çoğu size ödeme yapmak için bir şey yapmak istemiyor. Rockport'u sarsınız zaman bunu hatırlamalısınız.
You should remember that when you're rolling in Rockport.
Mouse çalışmadı, ben de dublaj yapayım dedim. <laughs> Evet. Bir an hemen kurtulduk. Tollbolt yapalım hemen şimdi. Tollbolt da zaten hep kazandırıyor bu araba bana. Yani işte gene kurtarıyor. on beş on dört saniyede kazanıyoruz. yirmi bir saniye gittikçe artıyor. Son, son çıkış kapısına iki dakika verdi. otuz beş otuz saniye ek süreyle bitirdik. Eski toprak hala devam ediyor.
Patrol Division be advised.
Evet, speed trap yapıyoruz şimdi. Abi ya. Arabada, arabanın, adamın arabası ne ya?
Bir anda uçtu gitti. Cobalt C C ise ben var ya. Havada takla açacağım ha. Cobalt C C'miş abi ya. Nasıl bu kadar hızlanabildi ya? <laughs> Fazla hız böyle olur işte. Aa, ikisi, hepsi spin attı lan. Evet, bu sefer birinci olduk. Her yarıştan on bin kazanıyoruz.
Rosewood District.
Güzel valla. Bir toll bolt daha. on iki saniye kala geçtik. on beş saniye kala geçtik. yirmi beş saniye kala gittikçe artıyor artış sürelerimiz. Mia.
Hey, it's Mia. I heard about Razor's bribes.
Razor'ın rüşvet verdiğini duydum. Hiç kimse rüşvet almıyor.
No one's buying it. People are starting to back off.
İnsanlar yok olmaya başlıyor. Bunun zirvesinde ateş seviyesinizi henüz boşaltan şehirle bir ilişkim var.
On top of that, I got a contact with the city that just dropped your heat. As far as the cops are concerned, you're off their list for now.
Polisler endişelendiği kadarıyla şimdilik onların listesinde değilsiniz.
It should give you some breathing room.
Bu size biraz nefes odası vurabilir.
Get back out there and smoke out that blacklist.
Oraya geri dönün ve kara listenin işini bitirin.
Later.
Görüşürüz.
Attention to six three. Uh, motorist is reporting a dangerous driver that nearly ran him off the road.
X bire düştü lan.
Uh, suspect was last seen northbound.
Ateş seviyemiz X bire düştü beyler. <laughs> Nice hocam. Neyse şu sprinti yapayım ya. Uzun yarışlar artık yapmak istemiyorum ya.
Güzel gidiyoruz şu ana kadar. yüzde doksan iki. Uçarken
Coastal District be advised, a reckless driver has just been reported heading south on Kansas Tunnel Road. I need a unit to clear and start up.
kaç yarış yaptık? beş tane yarış yaptık. Bir de drag var. Drag'ı yapalım. Aa, bu sefer oyunun tersi. Evet. Carrera G T'yi de gördük. Oba. Abi çok güzel gidiyorum. Lanet olası bir araba çil geliyor. Önüme kırıyor ya. Hah, bitti kardeş. Ne kaldı? Şu tol boltu yapalım. En fazla diyor da. Yapacağımız son yarış zaten. Sonra polisler gelir. Ondan sonra ilk takipten üç dakikadan sonra az sürede kaçarız. Ondan sonra Javus, Javus ne ya? Kamikaze ile olan randevumuzu gideriz. on beş saniye kazandırdık kendimize. Güzel süre. Devam ediyoruz. Güzel bir şekilde.
District, we've reported a vehicle moving at a high rate of speed, heading west through Lions Tunnel.
Evet, ihbar geldi yüz yetmiş beşte.
Available units to clear and head up them.
İnşallah yakınlardasındır.
Çünkü yarış bitmek üzere yani. Yarış bitti. Sen neredesin birader? Allah belanı vermeye. Az önce bir şey fark ettim. Rock'tan gelen mesajda dedi ki eğer paranız azsa geçmişte yaptığınız <clears throat> yap-, yapamadığınız yarışları yapabilirsiniz dedi. Bakayım. <clears throat> Bak burada bir lap nakat bilmem neyi var ya. Bakalım.
All call signs. We just received numerous complaints regarding a
Uf, ne kadar paramız oldu ya? üç yüz dokuz bin. Oh my god. <laughs> Ee, ya ben bu yarışlardan sıkıldım be. Hep aynı şey, hep aynı şey dayıcım. Bakalım üç dakika içinde bu takipten kurtulacak mıyız?
Dispatch, Echo fourteen. Yeah, show me ten ninety-six with a party. Uh, details when you're ready.
Bence kurtuluruz. X bir'deyiz oğlum bir de ya.
Vehicle's a black Porsche.
Sen ye bakayım şunu.
I'm disabled. I can't stay with this guy. I need to drop out. I lost him. Minimal time delay. He's gotta be close.
Alın size üç saniyede kaçma.
units in the area be advised. The code six suspect was last seen heading southbound near the financial district. Quadrant has been authorized. Uh, additional units uh, will be provided.
İşler, iş sayısı da tamam. İkramiye kaldı sadece. bin altı yüz seksen, bir milyon altı yüz seksen bin lazım. İkramiye olayını arkadaşlar, e, diğer bölüme ayıralım. Bir sonraki bölümde mü-, büyük ihtimal Case'de yeneriz ve Mink, Mink yani Lamborghini Gallardo'su olan adama geliriz. İnşallah. Evet arkadaşlar, e, bir bölümden sonra geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.